Olduğumuz yöre biraz rüzgarlı, rüzgarı fazla alıyor ama bal durumu iyi. Başka yerlere nazaran kaliteli, fena değil, iyi. Bu sene kuraklıktan dolayı randıman çok düşük. Yani mahsulümüz çok zayıf. Masrafımızı zar zor alırız. Şekersiz, saf, katıksız bal. Şeker işi yok yani bizde. Dışarıda doğada çiçekte ne varsa onu getiriyor abi. Aşağı yukarı 10-15 gün önce bitti. Yani bu sene doğa erken bitti. Yaklaşık 1,5 ay oldu doğa biteli. Kuraklık yani yağmur yağmadığından dolayı çiçeğin ömrü kısa kalıyor. Çiçek bal vermiyor yani. Kurudu dışarısı. Şu aralıkta 180 tane arı var aşağı yukarı. 5-6 ton bal olurdu mesela normalde. Bu sene 500 kilo, 600 kilo, 700 kilo o civarda var. Yani yok.
Hemen hemen Türkiye'de bir numaradır Ağrı'nın balı. Ben sattığım yerlerden hep müşterilerim ikinci bir sefer, ikinci bir sefer, ikinci sefer yetiştiremedim bal olduğu zaman. Rekorte geçen sene nazaran yarıya. Türkiye yani burası yarıya, başka yerlerde dörtte bire düştü. Kuraklık yani kurak olduğu zaman çiçekler kuruyor. Kuruduğu zaman da arı doğadan şey alamıyor. Ne desem çiçek alamıyor, bal alamıyor. Yani ben İzmir'e gönderdim 2 ton bal. Şu an için yine İzmir istedi.